Merhaba balık burçları. Bugün üç kart açılımı yapacağım. Geçmiş, bugün, gelecek şeklinde e, alabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz ya da sebep, konu ve sonuç şeklinde de e, alabilirsiniz. Şimdi geçmiş kartında bakın değnek dörtlüsünü görüyoruz. Değnek dörtlüsü bir dinlenme, bir mola zamanını anlatır. E, tamamlanmıştır. İstediğiniz işler tam da istediğiniz gibi tamamlanmıştır. Yeni başlayacak süreçle ilgili olarak artık bir dinlenme, keyifli vakit geçirme zamanını anlatıyor. Dansın, müziğin, eğlencenin belki de eşlik ettiği güzel bir süreç de olmuş olabilir burada. Ama tamamını dinlenerek geçiremeyeceksiniz diyor. Burada bazı haberler, bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Sizin harekete geçmeniz gereken bazı durumlar söz konusu olabilir. Ya da burada tabii yeni başlayacak süreçle ilgili olarak uyanık olmanız gerektiğini söylüyor. Belki de bazı planlamalar yapmanız gerekiyor olabilir. Bunları ihmal etmeyin diyor. Ya da belki de çekirdek kadronun bir araya getirilmesi, ilgili olan kişilere ulaşmak, bunlarla ilgili yine bir plan program yapmak vesaire, bunların da ihmal edilmemesi gerektiğini söylüyor değnek dörtlüsü. Bugüne baktığımızda İmparator kartını görüyoruz bakın. Tabii olgun, ağırbaşlı, karizmatik bir erkeği ifade ediyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Odak noktanız bu erkek olabilir. Onun haricinde tabii ki burada kendimizi ifade etmemiz gereken bir süreci yaşadığımızın farkında olmamız gerektiğini söyler. Burada belki de yapılması gereken şeylerle ilgili ihtiyaç duyduğunuz ya da yapılmasını istediğiniz şeylerle ilgili olarak kendinizi ifade ettiğinizden emin olun diyor. Burada belki de ne gerek var diye düşünüyor olabilirsiniz. Buna meyilli oluruz çünkü. Ya da ihtiyaç duyduğunuz şeyler tahmin edilsin, yapılsın diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunlar bir şekilde tahmin edilemeyecek ya da düşünülemeyecek, gözden kaçacak olabilir. O yüzden siz ne olması gerekiyorsa bunları hatırlatmalısınız belki de. Ya da söylemelisiniz, ifade etmelisiniz ihtiyaç duyduğunuz şeyleri. Bu şekilde hem sağlam bir temel oluşturmuş olacaksınız. Birbirinizi daha yakından tanıma fırsatıdır bu. Bunu değerlendirmelisiniz diyor. Ama tabii burada bir istisna vardır. Eğer ki yapılmıyorsa, mesela ihtiyaç duyduğunuz bir şey var, yapılmıyor, sizin üzerinize kaldı, siz yapacaksınız, sizin sorumluluğunuz oldu artık bu. Burada da duygusal tepkiler vermeyin diyor. Belki de kendinizi ispat etmeyle ilgili bir fırsattır bu. Bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi ortaya koymayla ilgili bir fırsat da olabilir. Duygusal tepkiler vermeyin diyor İmparator kartı. Şimdi sonuç ya da gelecek kartında da kılıç asını görüyoruz bakın. Şimdi kılıç ası Burada tabii ki bir hedefe ulaşacağınızı, zafer kazanacağınızı söylüyor ama motivasyon, motivasyonu sağlarsanız eğer, bu konuda yoğunlaşırsanız eğer ve de kararlı olursanız. Çünkü vazgeçme eğilimindesiniz burada. Hedeflediğiniz, yapmak istediğiniz şeye çok yaklaştınız aslında ama bir köşeye çekilip belki de bunu zihninizde öncelikle tamamlamanız gerekiyor olabilir. Gözünüzün önünde canlandırın diyor. Hayal edin bunu aşamalarıyla birlikte tıkır tıkır ne şekilde e, tamamlanacak bu. E, bunları zihninizde çözün, uygulayın ve zafer sizin olsun diyor. E, burada zaman zaman bu konuya enerjinizi vermek size e, yani zaferi getirmeyecek. E, yoğunlaşmalısınız. Yani dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmayacağına emin olduğunuz bir e, alan yaratmalısınız kendinize. Ondan sonra da mantıklı düşünerek, aklınızı ön planda tutarak bunu gerçekleştirebilirsiniz diyor. Şimdi burada tabii ki bakın İmparator kartıyla kılıç ası da birbirlerinin sebebi olmuşlar. Yani belki de bugünlerde hani bir sonuca varamıyorsunuz bir konuda. Yani sebep var ama sonuç yok. Bir türlü bitirilemiyor, hedefe ulaşılamıyor gibi hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Ama işte buradaki tavsiye konularını dikkate alarak belki de bu istediğiniz sonuca da ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.